Değerli izleyiciler, Abant Gölü'nde güzel bir yere geldik. Yöresel ürünler mağazası. Burada baldan, kuru meyveden, her türlü meyveden ürünler köylülerimiz getirmişler ve satışa sunmuşlar. Fındıktan tutun, Karadeniz'in balına kadar her türlü ürün burada var. Bizim de denizde yapmamız gereken işlerden bir tanesi bu, mutlaka yöresel ürünler mağazalarını çoğaltmamız gerekir. Sobalar yanıyor değerli izleyiciler çünkü oldukça soğuk, sis ve yağmur oldukça serinledi. Burada her türlü köy ürünü getirilmiş ve satışa sunulmuş. Bu bölgede de makarnalar, ıhlamur, adaçayı, kekik tarzı, ıhlamur tarzı ürünler var.
Ihlamur çayı.
Burada da kuru meyveler.